Evet beyler. Şimdi nedir? Ballı ta mekanımızın içine kadar gelerek Nur Hanım'ı alıp götürme cesaretinde bulunmuştur. Şimdi ben merak ediyorum. Bu adam, bu şerefsiz soytarı niye güvenerek bunu yapıyor? Zeynel! Nur Hanım'ın korumasını ne yaptık? Sana verdik. Peki söyle bakalım. Nur Hanım mezarlık haricinde Ballı Ağa ile görüştü mü?
Hayır Seyit abi.
Peki Ballı gizlice Nur Hanım'la buluşmuş olabilir mi?
Buluşmadı Seyit abi.
Yani gözün hep açıktı. Hiçbir şey kaçırmadım diyorsun öyle mi?
Kaçırmadım.
Doğru söyle lan it!
Doğru söylüyorum Seyit abi.
Neyin üstüne yemin edeceksin lan?
Neyin isterseniz.
Diz çök. Diz çök ulan! Şimdi Zeynel canı üstüne yemin edecek. Şimdi doğru söyle Zeynel. Nur Hanım daha önce Ballı'yla görüşmedi öyle mi?
Görüşmedi.
Bir daha soruyorum. Nur Hanım'la Ballı'yı bir arada hiç görmedin öyle mi?
Görmedim Seyit abi.
Şimdi son şansın Zeynel. Soruyu tekrarlayalım mı? Tekrarlayalım. Nur Hanım hep gözünün önündeydi öyle mi?
Seyit abi çocuğu zorlamayın.
Karışma lan! Evet Zeynel. Nedir? Hayatta hiçbir şey insanın canından daha mühim değildir. İstersen Nur Hanım yerine canını koru.
Benim bir şeyden haberim yok.
Bak Zeynel, bu son sözün mü? Bundan sonra sana ölümüne güvenelim yani. Karar senin. Ha? Ne diyorsun?
Son sözüm. Bana güvenin.
Aa, bak bak nasıl kayılar bak. Allah sizin canınızı almaya. Ana tebi kız göreyim mi koca göbekli fili?
Philly?
Ha fil. Var ya koca kulaklı fil fil.
Phil Phil?
Fil fil değil kuzum fil.
Oh, elephant.
Elene?
Elephant.
Elephant. Bu elephant pek yamanmış be. Uykun mu geldi senin? Aferin. Hadi gidelim devamını yarın seyrederik. Burada mıydınız? Kusura bakmayın fark etmedik.
Sorun değil. Eğleniyordunuz ne güzel.
Vallahi ben çocukken böyle şeyleri pek... Neyse yani dilini anlamasam da deviden çok bağa yaradı sağ olun.
Önemli değil. Demek sık sık çizgi film alacağız size. It's time to go to bed, princess.
Is Mom coming tonight?
Not tonight. But Ezo will stay with you.
Okay.
Gene annesini soruyor herhal.
İngilizceyi sökmeye başladın sen. Annesini soruyor. Neyse ki sen yanındasın.
Her eve lazımım desenize. Anneler ne olur ne olmaz beni yedekte tutsalar iyi olacak. Yanlış oldu size çıkayık benim oda dörtte.
Artık hem asansöre hem bana güvenmeyi bir denesene.
Also,
Ha kurban oldu.
feel, feel.
Elephant, elephant.
Burası.
Wow!
Ha,
Amazing! Thank you. Thank you very much, Karim.
siz ne yapmışsınız böyle Kadim Bey? Vallahi çocuk sarayı.
Ya işte, ikiniz de rahat edersiniz. Ha, gece dil sorunu falan yaşarsan beni araman yeterli. Odam karşıda, bana kaçarsa korkma.
Annesi iyileşip gelsin bu çocuk daha da buradan ayrılmak istemeyecek. Bak şuraya yazayım ha.
O zaman bakarız. Ha, bir şey daha var.
Daha ne olacak? Banyoya hayvanat bahçesi mi kurdunuz yoksa?
Bunlar. Sana. Giysilerinin çoğunu yangında kaybettin. Öyle değil mi?
Yok ama yani Kadim Bey bu kadar...
Lütfen, lütfen. Hem bu sefer kendim seçmeye çalıştım. E, umarım beğenirsin. Princess, good night.
Good night.
İyi geceler.
Size de.
Ozo, come. Ozo.
Okay, come come, okay.
Burhan, paketi getir.
Hemen abi.
Hadi bakalım koçum. Seyit abin sana güveniyor. Nedir şimdi? İnsan büyüklerinin güvenini boşa çıkarmaz.
Buyur abi.
Al bu paketi. Yerine teslim et. Yerine teslim ettiğinden emin olmadan sakın geri dönme. Zeynel, beni anladın değil mi?
Anladım abi.
Anladın. Bir de nedir? Çok dikkatli olmak lazımdır güzelim.
Olurum Seyit abi.
Hadi bakalım.
Benim pozisyonum hakkında ne düşünüyorsun?
Anlamadım.
Yani biz büyüyoruz. E, ben de büyüdüm abi. Yetki alabilirim gibime geliyor.